Selam nasılsın? Umarım iyisindir. Rimverdin yeni bir bölümüne hoş geldin. Mikrofona vuruyorum yanlışlıkla. <laughs> Oyuna geçmeden beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdi ben dedim ki ben bunu araştıracağım dedim ama ya ben iki gündür falan video atamıyorum. Hastayım biraz. O yüzden ona bakma fırsatım da olmadı. Ya bunlar takılsınlar. Çok da önemli değil. Hayvancılık çok da can alıcı bir noktada değil sonuçta. Ee, şimdi başlatalım mı? şey geliyor anladığım kadarıyla. Daha yeni <laughs> okusun kulut çektiğim için tablo ısı hızlandırmaya çalışıyorum oyunu. Şunu abi gelsin. Bizim sosyalciğimiz kimdi? Armut'u serbest bırak demişsiniz. Armut'u serbest bırakayım. Tamam. Emin misiniz bak? Bunu diyen kişiye inanıp serbest bırakıyorum. Serbest bırak. Buğra'nın iyi miydi? Sosyal o 13 çok iyi. Reis bir ticaret yapalım seninle. Ne yapalım? Gel bakalım. Evet. Üf, üf, üf. Vaşak. Başak olmasın abi. Kabile başlıkları falan var burada. Biz şu anda bu adama sadece bunlar satabiliyoruz. Al bıçakları, al. Senin olsun. Kalabalığı kalksın. Ben kendisiyle üretimime başlayacağım zaten. Tamam okey ya bundan başka bir şey alamıyoruz. Usta şurada bir kazdıralım da. Emirler. Burada da kazdıralım. Şurayı kazmasın ama. Bu ne? Arduaz değil mi? Arduaz'dan buraya yapalım. Kapıları da bu arada Arduaz'dan yapacağım artık. Çok daha mantıklı. Hızlandırmamışım. Yavaş yavaş oynuyormuşum ben de. Ben de diyorum ki niye bu kadar yavaş ilerliyor. Benim yüzümdenmiş. Yahya oğlum. Her seferinde bu Yahya'nın bu kazısına aşık oluyorum yani. Normal mi bu? <laughs> güzel bayağı bir odamız var. Bu, bu, bu bölümde bir hastane odası atmak istiyorum artık ben. Hastane odası gerekli. O Güzel yemeklerini geldiler yediler. Şuraya bir sandalye daha kopyalayalım. Şöyle yapalım. Bir Bilardomuz var çok güzel. Armut serbest bırakın hadi. Şu armutu bir serbest bırakır mısınız artık? Öfkeli dağ tekesi. Eyvallah abi teşekkür ederim. Allah razı olsun. Büyük ruhsal çöküş sebep. Aa armut katıldı lan. Aa eyvallah. Kimse harbiden teşekkür ederim. Bilmiyordum ben. <laughs> eyvallah yani kral. Teşekkürler. Şuraya bir oda daha gider mi? Bence bir oda daha gider. Şimdiden atalım bunların yapılarını. Ne diyorsunuz? Bence olabilir yani iyi olmaz İyi tamam beşe beş olmuş. Beşe beş mi diye baktım da? Şurada yapalım. Arada kapı kapatalım. Burada yapsınlar bir. Zeminden şu olmayan yerlere tahta atılsın. Armut senin derdin ne kanka mı ya? Ha? Sen bağımlılığı bırakmam ya yani bütün sorunun. Çirkin ortam. Gece kuşu gün içinde yer altına girmiş kimyasal açlık hapsedildi soğukta yattı eski püskü giyim kış mı geldi lan kalıcı yaz diyor kaç derece burası o İçerisi 14 derece ooo tamam hocam sıcaklık ısıtıcı at ısıtıcılar. gelmiş soğuk soğukmuş yani hiç bakmadım şöyle bunları da atalım armutu bir serbest bırakayım ben program armut eğlence şöyle armut takılsın abi ittifaktan hediye ne bıraktınız lan ona lan altın bıraktılar lan helal eyvallah Aa bunlar da olmuş bak bu arada Bunlar için bir şey yapıyorduk sanki zemine mi? Saman hasır. Ha şöyle. Şu arada saman hasır yapalım. Bak burada zaten bitki yetişmiyor ya. Şöyle. Şuradan bir kapı verebilirim bunlara bu arada. Benim bir sanatçıya ihtiyacım var ya. Gerçekten. 21 derece içerisi şu anda iyi. Eskimiş kıyafet. Kıyafet yapılıyor. Yemek durumumuz ne? Topluma yapılmıyor şu anda. Aa. Ana. Oha. Ha. Ha, o zaman bak biz bunlara da yemek yaptırmamız lazım. Onu biliyorum. Sipariş şekli ama burada yok. Araştırması mı var onun? Araştırması olabilir. Şöyle miydi? Şuradan mı diğer bir yerden yapıyordum ben onu? Hayvan maması yap. Ha, burada işte. Ee, i̇ki tane oluncaya kadar yap. 10 tane olsun sürekli elimizde. Tamam. Yani şeye bakmışım. Güzel. Hayvan mamalarıyla bunlara vereceğiz yani. O zaman şunu yapma. Şuna gerek yok. Şuna gerek yok. Değil mi? Evet. Şurada görevlerimiz falan var da. Yok onlar şu anda yapamayız abi. Kapat. Bizde terzili olan kim var ya? Bu arada armut normal döndü mü? Armut normal dönmüş. Programını da normal çevirelim onu. Şöyle yapıyorum. Eğlenceyi bir tık fazla tutuyorum arkadaşlar. Ne olur ne olmaz eğlenin. Keyfinize bakın. Üzülmeyin yani. Hayat bu olur böyle şeyler. Güzel Miraç şey yapıyor. Mama yaptınız mı hiç? Buğra ve armutun kıyafetleri eski diye sıkıntı yaşamışlar. Buğra. Armut gel sen şimdi giy bakalım. Güzel. Bunu ben bir ceset yakmayı açmak istiyorum ya Araştırma ne yapılıyor şu anda bilmiyorum ama Araştırma yapılmıyor Ceset yakma neredeydi o ceset yakma Ah buldum ya Krematoryum işte Nerede bu Neredesin lan E biliyormuşum ben bunu Öyle mi Aa işte ya şu Evet Biliyormuşum evet <laughs> biliyormuşum hakikaten biliyormuşum ee, Bunu Nereye yapalım Bunu şurada yapabiliriz ya şurası iyi Şurada yap bunu Tamam artık cesetleri kötü kıyafetlerin hepsini yaktıracağım. Boş boşuna durmayacak yani hiçbir tanesi. Bayağı bodun kesmişim galiba. Elektrik etmezse şurada bir tane daha jeneratör var. Hatta iki tane daha de C var. Onları şey yaparız, ayarlarız. Beslenme ihtiyacı varmış aklarından. Gel armut gene geldiler am burada Onu çıldıracağım ya. Benim beni çıldıracak armut ya. Ya bağımlıymış o var ya bağımlı olduğunu bilsem almazdım ben onu. E ya sen bir arduaz yap lan şuradan. O oh, 50 tane varmış zaten. O zaman bir canlılarla ilgilenen bir şey terbiyeci yapalım bir tip Ha besle. Kimin buna yeteneği var? Miracın var. Başka Buğra'nın var. Buğra sen bunu da yap. Bir tane sağlam bir hayvancı almak lazım. Süt falan gelmeye başladı baksana. La Buğra yapsana oğlum. Hayvancı, hayvanlara versene yemeklerini. Taşıcılığın mı önde senin? Alet geldi abi. Güzel. Taret geldi. Taretin yanına şimdi ne gider bize biliyor musun? Ağır ateş gücünü yapmak lazım da. Şu anda yapmayacağım onu. Biraz duracak. Şu hayvan işlerini bir halletmek lazım. Hayvanlar için bir şey yapabilir miyim acaba? Bak şu egg bosslardan atalım buraya. Hayvan yatağı atabilirim. Olabilir. Mobilyadan. Kaç tane var hayvanımız? Dört tane mi? Şöyle at işte ya. Kumaş çok var nasıl olsa yani. Armut hala... Kafa gidiyor Şunu da yapmamışlar. Yahya'nın e, inşaatını çekeyim bir Buran ne zaman var lan niye bu kadar yavaş hareket ediyor bir biraz sen ne yemek yapıyorsun lan sen açlık yapma oğlum manyak git sen dur lan açlığımız zaten biraz biraz ne gidiyor ha yataklarını yap yapıyor güzel hangi animal animal istiyordur bunlara bir şey yapmamız lazım bizim <laughs> ama ne yapmamız lazım besleme hunisi mısırda küflenme mi abi hemen sökün hemen sökün Allah Allah kes bitkiyi Kes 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 Hemen kes şunları Oğlum şunu da kes Yahya ya, kes şunu Yahya ya, kes şunu Allahım çıldıracağım Tamam Var mı başka? İyi tamam Yok Tamam şunları yemeğini de verip vermeyi öğrendik seks. problem yok usta Sen de mi evcilleştin lan? Yok Evcilleşmemiş o Yorgun Yapacak bir şey yok Ya şunu bir yap ya Şş, kanka granit malzeme ihtiyaç var ne malzemesi istiyorsan granit granitten yapma bunu olmuyor mu granitten yapma yani sehre sen de arduvazdan yap yani armut zaten hiç mutlu olamıyor ki hiç yani açlık yüzünden bir inek düşük mü yaptı ya oğlum besleyin sen şu hayvanları ya hadi la yap artık sen şunu Cesetleri bir yakak hayvanların izin meselesini pek anlayamadım o bir tık garip oldu ne oluyor lan Vaka mı girdi? Aa beslemişler. Evet beslemişler tamam. Okey. <laughs> Hallettim bir şekilde vallahi. Nasıl oldu ben de bilmiyorum ama hallettik. Egbosta tavuklar için büyük bir ama tavuğumuz yok. Her neyse şimdi, şimdi şurayı bir kullanmaya başlamak istiyorum. Sipariş ekle. Ceset yak. Ceseti sonsuz yak. Ama hangi cesetleri yakacaksın şimdi onu. Çocuklara izin ver. Tazelere izin ver. Kolonuş cesetlerini yakma. Yaban cesetleri yak. insan cesetlerini yak. Hayvan cesetlerini ee, ben söylerim sana yakmanı. E, yakacağım bunu ben kendim belirlerim. Şimdi bir de kıyafet yakmak istiyorum ben. En çok sevdiğim şeylerden bir tanesi hatta bu. Temiz kıyafetlere izin verme. Kirlenmiş kıyafetlere izin ver. Bunları yakma. Bunlar ne lan? Ama isabet kalitesi 60'ın üzerindekileri yakma. Kötüleri yak sadece. Tamam mı? %40'ın %50'nin altındakileri yak ya her türlü. Tamam. Okey. Evet Armut şimdi sana bakıyorum ne olmuş sana. %97. laş penisilini alsanıza. Onu niye almıyorsunuz? Ha. Al bakayım onu. Ha kullandı al deyince okey. Ee, ya ya sen direkt şurayı bir ilk bakayım. Biraz kazı işine girmem lazım. Çok fazla yer şey oldu. Sıkıntı olmaya başlayacak. Şöyle yapalım. Ya ya sen önceliğini de ver şuraya. Tamam mı? Şöyle. Şimdi alabiliyor musun? Alamıyorsun. Buraya penisilin koymaya açalım. Üretilmiş. Penoksil uyuşturuculardan evet, evet tamam Tamam şimdi alır gelir onu Artık onu da Aynen şunu taş bakayım bir. kötü olacak çünkü Kötü olmaz O lazım olabilir yani bize Ne yapıyorsunuz lan siz Şunu kaldır la şuradan Şunu kaldır ya şunu kaldır Yık şunu Şunu bir yık Tormaya dönecek büyük ihtimalle Eee şunu bir yık yavrum Bak yiyorlar buradan çimleri mimleri Ben çim ekimi şeyini açacağım bu arada Araştırmam yok zaten değil mi? Şu ağaç çekimi miydi? Çim ekemiyor muyum? Ben çim ekebilirim. İnanıyorum. Deneyelim. Alan. Tarım alanı. böyle desem. şura mesela. Ne ekebiliyorum buraya? Saman otu. Evet işte. Saman otu yetiştirmem lazım. Şuraya ekliyorum. Aa çiftleşiyorlar. Şunu da var ya daha geniş bir alanda yapalım bu arada. Hmm, buradan. Şöyle bir alan olsun. Hele böyle yaptım bu arada biliyor musun? Beslemeyi tam olarak bulamadığım için <laughs> Mecburen bunu yaptım. Bir de kolay olduğu için. Güzel alanı genişletelim buraya. Artık çünkü yer yetmemeye başlamıştı. Onu yapmam lazım yani. Hastane yapacağız dedik de hastaneye de yapamadık ya. Neyse bir sonraki bölüm mü artık. Bu bölümde artık hayvan işini çözdüm sayılır. Ee, saman yetiştirmek lazım. O net olarak belli. O samanları toplattırmayıp burada bırakırsam bunlar yerler büyük ihtimalle ya da bunlara bir depo olan ev oradan kendilerinin almalarını falan sağlayabilirim belki bak ama çim yiyorlar çim yetiştirebilirsem hiçbir problemim kalmaz çimden sadece beslemeleri bile sağlayabilirler ve bu güzel olur açıkçası evet hiç de fena olmaz yani atıcılık Yahya Yahya yaratıcılık gelmiş onu kullanalım Ay, yık Aynen şurayı yık komple şöyle Şimdi yaratıcılık geldiğine göre bu arada artık bir de e, ben şuna da atmak istiyorum. Nerede o bizim heykel tıraş yeri? Ha işte burası. Şuraya bir tane de heykel tıraş yeri istiyorum. Ya ya. Onu topluma da sen. Kim geliyor ya? Oo bayağı kalabalık geliyorlar. Onlara sıkıntı yok. Onları hallederiz bir şekilde. Onlara hiçbir problemimiz yok. Ama şu ceset yakmayı ve şeyi şu hayvanı çözdük sayılır. Bu gayet güzel bence iyi. Bu sorunu da böyle hallettiğimize göre sevindim ben. Hayvanlarımız en azından takılıyorlar. 4 tane hayvanımız var şu anda. Ve sağlıkları falan gayet iyi. Beslenmeleri gayet iyi. Problem yok. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde artık o şeylerin içinden geçeriz. Hiç problem yok. Kendinize iyi çok iyi bakın dediğim gibi. Görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bye -bye. You're never gonna make it. You're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man. You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible. It's not probable. You're responsible. Too many obstacles. You gotta stop it, yo. You gotta take it slow. You can't be a pro. No, it's your time, no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move. I'm gonna make it soon.